Rakı, biz niye devrim yapamıyoruz? Hoca demiş ki sulandırıyorsunuz. Ha ha ha. Babalar gibi devrim yaptılar. Üstelik de Mustafa Kemal rakı içerek devrim yaptı, tamam mı? Aslanlar gibi de içti. Beyaz leblebiyi de koydu, rakıyı da koydu, zeybek de oynadı, hayatın da tadını çıkarttı. İzmir'de denize bakarak da içti, tamam mı? İstanbul'u da Türkiye'yi de vatan yaptı. Bunları yapmayın. Aslanlar gibi devrim yaptı. Hem de rakısını içerek yaptı. Tamam mı? Biz de rakımızı da içiyoruz. Yurdumuzu da seviyoruz. Memleketimizi de bırakıp bir yere gidecek halimiz yok. Mustafa Kemal'in kökünü nereden aldığına bakar. Siz bakmayın, evet Cumhuriyet döneminde Nazım Hikmet Türkiye'de çok acı çekti. Ama nihayetinde Türkçeyi dil yapan solculardır, Nazım'dır. Bu memleketi vatan yapanlar, köy enstitülerinden bu insanları ayağa kaldıranlar, bu memleketi vatan yapanlar, Nazım Hikmet, evet. Sabahattin Ali, evet. Orhan Kemal, evet. Aziz Nesin, evet. Devam et. Mahirler, Denizler, daha ileri gel. Erdallar, daha ileri gel. Ali İsmail'ler, bu çocuklar Türkiye'nin laik, ilerici anlayışına katkı yaptılar. Cumhuriyet'in eksiği, gediği çok var. Yok mu sizin evinizde? Dam akıyor, pencere kırılmış, efendime söyleyeyim kapı baca akıyor, perperişan. Ama nihayetinde bir yuvan var. Burası memleket. Burası bizim memleketimiz. Burası bizim canımızdan bir parça. Hiçbirimizin de bir yere gitmeye niyeti yok. Hiçbirimizin de çocuklarımızın giydiği mini etekten vazgeçmeye niyeti yok. Giyecek kızlar istediği gibi, kadınlar istediği gibi dolaşacaklar. Biz rakımızı içeceğiz. Biz sohbetimizi edeceğiz. Zeybeğimizi oynayacağız. Dansımızı edeceğiz. İmza günlerimizi yapacağız. Müzik dinleyeceğiz. Müzik dinleyeceğiz. Yaşayacağız vatanı. Denizine de gireceğiz. Mahvettiğiniz ormanlarımızı çok geç oldu ama yeniden Türkiye'yi yeşillendirmeye çalışacağız. Mahvedilen İstanbul'u yeniden kurmaya çalışacağız. Başarmaya çalışacağız. Ve burada bir devrim yapıldı. Bu yapılan devrimi hiç kimse görmezden gelemez. Ve İlker Bey'e şunu söylemek istiyorum. İlker Bey Türkiye bir biraz sonra gelelim oraya. Bu şimdi değil. Şimdi değil. Bu da değil. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Ben konuşayım. Bekle. İlker Bey'e şunu hatırlatmak istiyorum.
Büyük Anıt'ta maalesef Fenerbahçeliydi. Dolmabahçe'de ne konuştu bilmiyoruz. Fakat burada altını çiziyorum. Çok önemli bir şey söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bunun Türkiye'yi ayağa kaldırması lazım ama hiç kimse ilgilendirmiyor. İlker Başbuğ'dan ben duydum. Ben. Yanımızda Şaban Sevinç vardı. O duymamıştır. Ama Şule Aydın vardı. O da duydu. İlker Bey'e dedim ki bu NATO başımızın belası. Kaç kere anlattım bunu. Ve yine İlker Bey'e dedim ki ya belki bunu haber yapar da büyür bugün. Yine İlker Bey'e dedim ki pişmemiş ete soğan doğramam diyen Özkök Paşa. Tamam mı? Bunlar dedim Türkiye'nin başına bela mı? Ya Enver sen ne diyorsun dedi. Türkiye'de NATO olmasa Türkiye mahvolur dedi. Aha.